Merhabalar efendim. Öncelikle İslam Düşünce Enstitüsü'nün hem eğitim programı hem de bu paneli dolayısıyla e, teşekkür ediyorum kurum olarak ve burada emek veren hocalarımıza, arkadaşlarımıza. Şimdi e, teşekkür faslını kısa keseyim çünkü yarım saatte dört saatlik konuşmamı, çünkü daha önce bunu yapmıştım, özetlemek zorundayım. Şimdi konuyu nasıl işleyeceğimi şöyle bir iş konu akışını vereyim ki e, zihnimizde bunu takip edelim. E, yaptığımız iş bölümüne göre ben bu işin biraz daha tarihsel arka planını e, vermeye çalışacağım. Bizde tecdit hareketleri ne zaman başlamıştır? Bunu anlatabilmek için tecdit ne demek? Niye tecdide ihtiyaç duyarız? Bunun üzerine biraz konuşacağım. Sonra e, on sekizinci yüzyılda başlayan tecdit hareketlerinin mantığı ne? Nasıl bir durumla karşı karşıyalar? Onun üzerine duracağım. Sonra bunu nasıl başlattılar? Ve nasıl yayıldı bu? Bugüne e, on dokuzuncu yirminci yüzyılda nasıl bu aktarıldı? Onu da Lütfi Hoca ve İbrahim Halil Hoca devam edecek. Şimdi niye tecdide ihtiyaç duyarız? Şöyle düşünün, elimdeki bu kalemi niye yenilemek ihtiyacını hissederim ben? Bu işlevini kaybetmiş olabilir, değil mi? Ondan sonra bozulabilir. Çok çeşitli nedenlerle bundan vazgeçebilirim ya da e, yeni ihtiyaçlar hasıl olmuştur. Bu kalem o yeni ihtiyaçları karşılayamıyordur. Bunlar genelde iç şartlara dayalı olarak gelişen tecdit durumlarıdır ve İslam dünyası, özellikle benim çalıştığım alanlar açısından, matematik bilimler açısından baktığımız zaman her dönemde kendi tecdidini yapmıştır. Yani bir sayı tanımından hareket ederek ben bunu size gösterebilirim. Ya da denklem çözümleri, optik çalışmaları filan. Sırf mezarlıklara bakarak Osmanlı her yüzyılda farklı bir mezar taşı geliştirdiğini görürsünüz. Bu bizim şu anda tecdit dediğimizden kastettiğimiz İslam dünyasının ya da Darül İslam'ın kendi iç dinamiklerden hareket ederek muhtelif ihtiyaçlara nispetle yaptığı yenilenmeyi kastetmiyoruz. Burada kastettiğimiz tecdit kelimesi büyük oranda İslam medeniyetinin ya da Darül İslam'ın dışında ortaya çıkan yeni gelişmelere nispetle yapılan bir tecdit hareketinden bahsediyoruz. Burası son derece önemlidir. Şimdi bu tecdit, bunlar hep kısa geçeceğim tabii. Bu tecdit hareketi, yani dışarıda ortaya çıkan yeni duruma nispetle kendisindeki neyse bu artık bilimler, sanatlar, askeri teknolojiler, kendisindeki yetersiz gören insanların ya da yetersiz görmeye başlayan insanların tecdidi nasıl yapmak gerektiği konusundaki fikirleri neydi? Bunu da bir gemi benzetmesiyle, ağaç benzetmesi değil de hocam, gemi benzetmesiyle anlatabiliriz. Şimdi şöyle düşünün, okyanusta yol alıyorsunuz, bir gemidesiniz, değil mi? Birden önünüzde iç şartları bırakıyorum, yani geminin iç şartları, ihtiyaçları yenilenebilir. Ama geminin bütününe ilişkin bir şüphenin izhar olması ancak yanınızdan geçen bir geminin gücüyle, oraya nispetle kendiniz hakkındaki tanımdan ortaya çıkar. Şimdi geminizden şüphelendiniz ya da sizi geçen bir gemi var. Bu gemiye karşı kendi geminizi konumlandıracaksınız. Ya gemiyi terk edersiniz, atlarsınız yani. Dersiniz bu gemi işe yaramıyor. Bu sizi boğulmaya götürür. Ya bir başka gemiye binmek istersiniz. O zaman ya rakip gemiye binersiniz, ya rakibi oranla başta bir, başka güçlü bir gemiye binersiniz. Amerika'nın gemisine binmesiniz, Rusya'nın gemisine binersiniz. Ya da Çin'in gemisine binersiniz. Bu da bir tercihtir. Ama bu da sizi eritir, kimliğinizi ortadan kaldırır. Eski gemide ısrar edebilirsiniz. Dersiniz ki bizim gemi tek gemidir, başka gemi yok. Bu geri kalırsınız. Böyle bir şey yaparsınız çünkü gemi almış, diğer gemi gidiyor. Batırılırsınız. Değil mi? Ya da esir alınırsınız. Sizi yenerler. Şimdi şunu da yapabilirsiniz. Gemiyi limana çekip şunu bir yenileyim dersiniz. O zaman da tarihin dışına düşersiniz. Şimdi buraya bu gemi örneği çok önemli. Çünkü Osmanlı ya da on yedinci yüzyılın ikinci yarısıyla on sekizinci yüzyıldaki Osmanlı tecdidi hareket eden bir geminin yenilenmesi şeklinde cereyan etmiştir. Burası son derece hassas bir nokta. İslam medeniyeti tarih sahnesine çıktığında burayı karıştırıyoruz. İslam medeniyeti evet Hicaz'da ortaya çıktı. Henüz bir medeniyet tecrübesi yoktu ama karşısında politik organizasyonlar dışında güçlü bir medeniyet bilinçli olan e, yapılar yoktu. Ne Sasanilerin ne de Bizanslıların büyük ölçekli, özellikle kendi çalıştığım alandan hareketle söyleyeyim, matematik bilimlerde, felsefede, kozmolojide, astronomide büyük ölçekli bir üretim yoktu. Milattan önce beş, milattan sonra beşinci yüzyılda matematik bilimler e, uykuya çekilmişti. Milattan sonra altıncı yüzyılda felsefi bilimler uykuya çekilmişti. Dolayısıyla İslam dünyası büyük oranda durağan ve nispeten de içeriden çürüyen kültürlerle muhatap oldular. Osmanlı'nın muhatap olduğu e, tecdit hareketinin en önemli özelliği, giden büyük bir gemi var. bin beş yüz yıllık bir tecrübe bu. İslam medeniyetinin, Darülİslam'ın tecrübesi. Bu tecrübe bir gemi inşa etmiş, denizde gidiyorlar ama kendini geçen büyük bir gemi var. Daha hızlı hareket ediyor. Bu gemiyi yakalamak için gemiyi durdurmadan, gemiyi terk etmeden, geminin bütününü de bozmadan, çünkü batarsınız, gemiyi yenilemek, onarmak olarak ortaya çıkıyor. Burası son derece hassas. Dolayısıyla tecdit hareketlerini incelerken Osmanlı'nın bu konumunu son derece e, dikkatle incelememiz gerekiyor. Şimdi <clears throat> nasıl yaptılar Osmanlılar bunu? Hareket eden bir gemideler, fakat bu gemi işlevini kendi içindeki şartlara nispetle değil, dışarıdan Hareket eden bir gemiye nispetle. Onun için ben sık sık bilim tarihinde şunu örnek veriyorum. Bizim geleneğimiz kendi içerisinde dinamizmini ortadan kaldırmadı arkadaşlar. Yani matematik okunuyordu, cebir okunuyordu. Yani bu insanlar bunları unuttular, tefessü ettiler, çürüdüler değil. Batı'da yeni bir şey oldu. Bunu anlamamız lazım. Hala anlamadık. Bakın iki bin on dokuzdayız. Hala doğanın matematikleştirmesi ne demektir? Oradaki olup biteni bilmek başka. Türkiye'de çok değerli insanlar var. Matematikçiler, fizik. O kastetmiyorum. Bu işin arkasında yatan kavramsal çerçeveyi, metafiziksel yapıyı hala biz önümüze koyup değerlendirmedik. Ne demek doğanın matematikleştirilmesi? Nasıl bunu becerdiler? Klasik bilim paradigmaları nasıl değiştiler? Bunlar üzerine henüz hesaplaşmış değiliz. Şimdi bu çok hızlı bir özet oldu tabii, onu söyleyeyim size. Şimdi şöyle düşünün, bakın bin altı yüzlere girdiğimiz zaman dünya nüfusu yaklaşık beş yüz milyon ve bu beş yüz milyonun yüz altmış milyonu Darülİslam'da yaşıyor. Bir kere nüfus olarak çok kalabalık bir şeyiz. Dünyanın üçte biri kontrolümüz altında. Osmanlı'dan başlayın geriye doğru Sasaniler, Babürler, Hint ve Çin, Afrika, İslam dünyasının kontrolü altında. Tüm ticaret yollarını elinizde tutuyorsunuz. Politik olarak çok güçlüsünüz filan. bin altı yüze girdiğinizde böyle bir dünya var. Ama bin altı yüze geldiğinizde çok ilginç bir şekilde bunun farklılaştığını hissediyorsunuz. Şimdi bu tarihsel noktayı, başlangıç noktasını her türlü tecdit hareketi, e, okumalarımıza dikkate almamız lazım. Bunu fark eden ulemadır. Siyasetçiler değildir. Ama nasıl bir ulema? Siyasetçi olan ulemalar. Ulema. Fazıl Ahmet Paşa. Fazıl demek alim demek. Biliyorsunuz Köprünün oğlu müderris, on yıl müderrislik yapmış bir insan. Bu adam bin altı yüz altmış birde tahta geçtiğin aman tahta diyorum, sadrazam olduğunda tabii sultan makamındalar. Ee, sarayında büyük bir toplantı yapıyor. Bakın henüz daha Newton ortada yok. Avrupa'da bileşik ortak bir müşterek bir bilim paradigması kurulmamış. Newton'un ölümü bin yedi yüz yirmi yedi, önemli eserini yayınladılar bin altı yüz seksen yedi, bin altı yüz altmış birden bahsediyorum. Ondan önce Osmanlılar elbette Avrupa'daki gelişmeleri takip ediyorlar. Bunlar için binlerce örnek verebiliriz. bin beş yüz altmışta Amerika kıtası hakkında New Hadis diye kitap yazıyor bunlar. Osmanlılar yazıyor bunu. Oradaki her şeyi biliyorlar. Silah teknolojisinin geliştiğini, kale sisteminin, tabyalı kale sisteminin geliştiğini falan biliyorlar. Ama bunlar küçük ölçekli problemler. Fakat ilk defa kendi bilimsel paradigmalarını, ki ben bu tecdidi bilimsel paradigmalar üzerinden götüreceğim. Bilimsel paradigmanın açıklayıcılığından şüpheye düşmeleri bu tarihlere denk geliyor. Bu çok ilginç bir nokta. bin altı yüz altmış birlerden sonra. Ve büyük bir toplantı yapıyorlar sarayda. Avrupa'da neler oluyor? Bakın tekrar ediyorum, Avrupa'da bileşik bir görüş yok henüz.
Yani o dönemdeki bilimsel gelişmeler hemen kamusallaşmamış. Avrupa'da modern bilimsel gelişmelerin e, toplumsallaşması, kamusallaşması bin sekiz yüzü bulur. Bunlar öyle sabahtan akşama çorap giyip çıkartmaya benzemez yani. Hala kilisenin kontrolünde üniversiteler, Newton zaten üniversite onun için terk ediyor, gidiyor darphane müdürü oluyor filan. Bunlara girmeyeyim. Şimdi niye konuşuyorlar sarayda? Bunun kayıtları orada bulunan bir Rum tercümanın notlarından günümüze geldi. Bu kurgu değil, yani bir yorum yapmıyorum. Oradan öğrendiğimize göre Avrupa'da ortaya çıkan yeni kozmolojiyi, yeni astronomiyi e, tartışıyorlar kendi aralarında. Vani Mehmet Efendi gibi dönemin büyük alimleri var. Diğer alimler var. Ve bu, bunların ismini tek tek saymayacağım. Hepsini tespit ettik çünkü o toplantıda bulunan ve daha sonra Fazıl Ahmet Paşa'nın. Ve ilk defa acaba evreni, fiziksel evreni, kozmolojiyi ya da diğer disiplinlere ilişkin İslam dünyasının geliştirdiği bütüncül yaklaştığımızda bilimsel çerçeveler, paradigmalar açıklayıcı gücünü kaybediyor mu? Şeyini tartışıyorlar. Dolayısıyla Osmanlılar'daki tecdit hareketlerini Fazıl Ahmet Paşa'nın bu toplantısına geri götürebiliriz. Diyeceksiniz ki ya bir toplantıyla olur mu? Hayır, olmaz ama ondan sonra yoğun bir tercüme hareketinin başladığını görüyoruz. Fazıl Ahmet Paşa'nın özel kalemi olan Tezkireci Köse İbrahim Efendi ilk Kopernik'le ilgili metni tercüme ediyor ve muazzam bir Müneccimbaşı Ahmet Dede, efendim Behramet Dimeşki falan isimlere boğmayayım sizi. Muazzam bir tercüme hareketi başlıyor. Batı'daki coğrafya, batıdaki astronomi, kozmoloji gibi disiplinler Osmanlı Türkçesine ya da Arapçaya tercüme edilmiyor. Tıp mesela. İbn Sellum Avrupa'da ortaya çıkan yeni tıbbı hemen ki başhekim, bu başhekim, devletin başhekimi. Ha şimdi bu e, teşebbüs çift yönlü yürüyor. Burasına da çok göz önünde bulundurmamız lazım tecdit tartışmalarında. Birincisi Hicaz ayağı var. Özellikle Hicaz ayağı İslam dünyasının uçlarını kontrol eden bir tecdit hareketidir. Bunun üzerine duracağım. İkincisi İstanbul merkezli tecdit hareketi. Çünkü İstanbul payitaht e, politik angajmanları olan e, ve hızlı çözümler üretecek. Şimdi genelde biz on sekizinci yüzyılı çok olumsuz bir yüz olarak görürüz. Benim kişisel kanaatim on sekizinci yüzyıl İslam dünyasının Darül İslam'ın bugüne aktarılmasını mümkün kılan gelişmelerin olduğu dönemdir. bin altı yüz ellilerden sonra başlar. Niçin bu çok önemli? Çünkü İslam dünyası bu tarihe kadar kendi içine katlanmamıştır. Çünkü hep yayılıyor.
Politik olarak, coğrafi olarak, ticari olarak devamlı yayılıyor. Kendi iç meselelerine dönüş, e, dönüp bakmamış. Orta İslam dünyası büyük oranda medrese kültürü, tasavvuf kültürü ve benzeri kültürler hemal olan bir üst İslam kültürü üretmiş ama çevreler henüz animistik, yerel kültürlerle iç içe bir yapıda. Endonezya, Malezya, Çin, Orta Afrika böyle. İlk olarak Osmanlılar Hicaz'daki bir organizasyonla e, çevre, e, İslam dünyasının çeperlerini, çevrelerini İslam kültürüne, yüksek İslam kültürüne katmanın yolunu buluyorlar. Tasavvuf. Tasavvuf hem özellikle bu yüzyıldaki tasavvuf, bunun ayrıntısına girmeyeceğim, çok önemli bu. İşte meşhur Kuşaşi, Fealibi ve Süleyman el-Feleki, daha sonra bunların ortak talebesi olan İbrahim Kurani gibi, yine isimlere fazla girmeyeyim. Bunlar Hicaz'da büyük bir masa kuruyorlar ve bu masa bir sonraki yüzyılda İslam dünyasındaki hem ihya hareketlerini başlatan, diyelim ki Sinkili Malezya'da, efendim Çin'de, Dihlevi Hindistan'da, Orta Afrika'da tüm, hatta Abdülvehhab tüm bu isimleri yetiştiriyorlar. Ayrıca e, kolonyalizme ve emperyalizme karşı tüm direniş hareketlerini örgütleyen isimler de bu insanlardır. Bu isimlerin önemli mensubu olan Süleyman el-Feleki son derece anahtar bir adam. Aynı zamanda muhaddistir hocam. Önemli bir muhaddis ama büyük bir astronom matematikçi. Bir yıl Fazıl Ahmet Paşa ile konağında bu projeleri yapmak üzere İstanbul'da bulunuyor. Bunların hepsinin şey kayıtlarını bulduk. Yani İstanbul'a geliyor. Hicaz'daki organizasyonu nasıl yapılacağı, nelere öncelik verileceği tartışılıyor, konuşuluyor. Siyasi bir güç ve mali bir güçle Hicaz'a gönderiliyor ve buradaki yapıyı güçlendiriyor. Dolayısıyla İslam dünyasındaki ilk büyük tecdit hareketi esas itibariyle İslam dünyasının çeperlerini e, muhkemleştirmek ve emperyalizmin kültürel, politik, ticari baskısını dengelemek. Bakın bu dönemde neler ortaya çıkıyor? Bir, şöyle bir şey var tabii. İslam dünyası ilerlemesi durduğu zaman siyasi liderler e, duruma bakıyorlar ve baskıyla bu insanları Müslümanlaştırmaya çalışıyorlar. Çok önemli bir şey bu. Ulema buna itiraz ediyor. Bunun eğitimle olabileceğini, en yoğun okullaşma faaliyetinin bin altı yüz yetmiş beş bin yedi yüz elli olduğunu görüyoruz. Malay dünyasında okullar kuruluyor. Çin, Çin deyip Uygurları kastetmiyorum. Çin'de şu anda hala hazırda yüz elli milyon Han Müslümanı var. Ve bunlar o dönemde son derece etkililer. Çin'de Çin medreseleri kuruluyor ve e, Han İslam'ı dediğimiz Çince yazılan bir İslam literatürü üretiliyor. Lao Tzu ve benzerleriyle.
Orta Afrika'da özellikle Sufi teşkilatlar eliyle okullaşmalar başlıyor. Yani eğitim yoluyla bunun yapılması gerektiği, bugün içinde bundan örnek almamız lazım. Dolayısıyla İslam dünyasındaki en yoğun okullaşma faaliyetinin olduğu dönem bu tarihlerdir. Eğitim kurumları kurularak, kurularak buralara alim yetiştirmek. Fakat bu alimler ilginç alimler. Tasavvuf erbabı aynı zamanda hepsi. Tasavvuf İslam dünyasının, çünkü Darül İslam politik olarak her zaman bölünmüştür arkadaşlar. Her zaman. Bu insani bir şeydir. Yani öyle İslam Birliği falan bunların hepsi tırnak içinde biraz e, ideal tasavvurlardır. Hiçbir zaman politik olarak, ekonomik olarak, kültür olarak İslam Birliği olmaz. Çünkü Darül İslam manevi bir birliktir. Anlam değer dünyası birliği. Ne ekonomik bir birliktir, ne politik bir birliktir. Bugün İslamcılığın en büyük handikapı bu kavramları tarihsel gelişmelerini dikkate almadan sadece ideolojik kullanımlara sokmasıdır. Hilafet de buna dahildir. Şimdi Darül İslam'ın bu politik parçalanışına rağmen Darül İslam bir arada tutan iki büyük güç var. Bir ulema. Çünkü ulemanın kafasında Darül İslam tek bir yapıdır. İki, tasavvuf. Tasavvuf hiçbir zaman politik ve ekonomik sınır tanımamıştır. Alttan İslam dünyasını birleştirmiştir her zaman. Malay dünyasındaki en ufak hareket Fas'ta ses bulur. Bakın bunu örnekleriyle göstermek mümkündür. Dolayısıyla bu dönemin alim tipi özellikle uçlarda söylüyor. Mesela Malayca'da mütekellim yok, müfessir kelimesi yok. Sufidir hepsi. Ama nasıl sufi? Mütekellim sufi, kelamcı sufi, efendim fakih sufi gibi örnek verebiliriz. Bu tarikat ağlarıyla İslam dünyası içeriden ciddi bir entegrasyona tabi tutulur. Ve gidiş gelişler mümkün hale gelir. Bu çok önemli bir şey. Bu da hızlı bir şekilde İslam dünyasının uç kesimlerini yüksek İslam kültürüne entegre eder. Bu da bizi güçlendirir. Bugün hala İslam dünyası büyük oranda coğrafi sınırlarını koruyorsa bu dönemdeki gelişmelere borçludur. İkincisi ya da başka bir madde çok önemli. Hadisle tasavvuf bu tarihte entegre edilir. İlm-i hadis her zaman var. Tasavvuf da var ama entegre edilip tasavvuf bir yaşama felsefesine dönüştürülür fakat hadisin kontrolünde tutulur. Bu da çok önemli bir noktadır. Metafiziksel sorunlar daraltılır tasavvufta, özellikle İbn Arabi geleneğinden gelen şeyler ve siyer ortak kültürün, Hazreti Peygamber'in siyerini kastediyor, ortak kültürün taklit merci haline getirilir. Malay dünyasında da, Çin'de de, İslam'da da mesela diyelim ki Lao Tzu'nun yazdığı kitaba bakıyorsunuz, siyer. Sinkili'nin ya da Makaskari'nin yazdığı Malay dünyasındaki kitaba bakıyorsunuz, siyer. Senusi'nin kitaplarına bakıyorsunuz. Dolayısıyla Hazreti Peygamber bu yüksek İslam kültürünü temsil eden örnek olarak tasavvufla entegre edilmiş bir şekilde anlatılır. Burası son derece önemlidir.
Bu dönemin düşünürleri, filozofları ya da alimleri İslam'ın genel en büyük genel kuralları yanında mahalli unsurları da dikkate alırlar. Ve bunun ciddi örneklerini yine metinlerden görebilirsiniz. Diğer bir konu, burası bugün hala bizim aşamadığımız konu ve on bu dönemde aşılmıştır. İslam'ın bin altı yüz yetmiş beşten önceki dönemi eşit mesafede durulan tarihi bir tecrübe olarak kabul edilir. Mezhepler, ister itikadi, ister fıkıh, ister tasavvufi meşrepler eşit seviyede muamele görmeye başlar. Ve herhangi bir konuda Müslümanların herhangi bir sorunu çözmek için mezhepleri arası geçişkenlik ya da meşrepler arası geçişkenlik son derece kolay hale getirilir. Çok ilginçtir. Bu dönemde bir sufi aynı anda on tarikata mensup olabilir bir şeyh. Hiçbir sıkıntı yok. Ya da diyelim ki Dihlevi örneğinde gördüğümüz ya da Madagaskar, Makaskar örneğinde gördüğümüz gibi yeri geldiğinde Hanefi, yeri geldiğinde Şafi hukukunun iş, e, yöntem metodolojisinin imkanları sonuna kadar kullanılır. Biz hala bunu aşamadık. Yani şu demek, İslam'ın o güne kadarki olan gelişimi bir tarihsel bir tecrübedir. Bu tecrübe saygıyı hak eder. Kesinlikle tahkir ve tezhif edilemez. Bu tecrübeden istifade etmek zorundayız. Ama biz bunları, bu teorik yaklaşımları yöntem olarak muhafaza etsek bile çözümlerini, cevaplarını olduğu gibi bugüne aktaramayız görüşüdür. Bununla ilgili örnek verilebilir. Diğer bir nokta çok önemli. E, medreselerde okutulan ilmi adab ve münazara dersleri artık ders olmaktan çıkıp entelektüel bir eğitim ve tartışma metoduna dönüştürülür. Çünkü niye? Burada çok yeni bir durum var. Ulema birbirine talebe öğrenci olmaya başlar. Yani medrese öğrencisi değil, ulema birbirine, mesela müneccimbaşı gider, Kur'an'ın talebesi olur. Ama kendisi bir alimdir. Rudani gider, herhangi bir alimin kendi alanı olmadan bir konuda talebesi olur. Tabii talebeye ders, imla e, şeyde okutmak kolay. Kitabı okutursan ama bir hocaya ne okutacaksın? Onunla tartışacaksın, müzakere edeceksin. E, bunu bir yönteme dönüştürüyorlar ve en çok Adab-ı Münazara kitaplarının yazılması boşuna değil bu dönemde. on sekizinci yüzyıldır en çok e, mantık, e, formel mantık ve Adab-ı Münazara kitapları yazılması. Ve son olarak daha önce de söylediğim gibi bu dönemde İslam dünyasının e, daha sonraki cihat hareketlerini organize edecek isimleri yetiştirilir. Bunlar büyük oranda alim sufilerdir. Ve analarını ağlatırlar gerçekten. Orta Afrika'da, Malezya'da, Endonezya'da, Çin'de, e, Orta Asya'daki tüm direniş hareketlerini e, bu alimler yaparlar. Ne kadar vaktim var hocam? Şimdi yedi dakika mı var? Yapma hocam ya. Hocam off saatine göre mi Ankara saatine?
Bir oflu olarak bana özel muamele yapabilirsin. Şimdi Osmanlı'nın merkezine gelirsek, burada Osmanlılar bir denemeye girişirler. Burayı kısa anlatayım o zaman. Birincisi, kadim ile cedid hareketi dediğimiz düşünce atlasında bir harekete girişler. Yani şu, tarihsel mirası güncelleyerek yeni bir şey yapabilir miyiz? Şimdi burada tecdit çok önemli. Tecditten kastet şudur arkadaşlar, bakın. Arapçada dedeye ne denir? Cet. Tecditle aynı kökten gelir. Cet ne demektir? Bir kişi ne zaman dede olur? Torunu olduğunda. Yani bir kişi kendini yenilediğinde kadim haline gelir, torunda cedittir. Dolayısıyla bizdeki tecdit hareketi köksüzlük, soysuzluk değil. Kadimin, kadimin torun verecek şekilde yeniden organize edilmesidir. Tamam mı? İlk şey budur. Ve bunun için buna kadimle cedid hareketi adını veriyoruz. Onun için klasik İslam mirası e, sadece e, güncel olan, dolaşımda olan değil, dolaşımda olmayan metinler de dahil. İbn Sina yeniden incelenir, Farabi incelenir, hatta İslam öncesi Helenistik döneme gidilir, Yunan'a gidilir. Tüm klasik birikimin kaynakları yeniden üretilir. Buradan hareket ederek, burada potansiyel olarak duran, faydalanabileceğimiz bir çıkış noktası aranır. Matematik bilimler, tüm eserleri yeniden istinsa edilir, yeniden gündeme getirilir. Biruni mesela Osmanlı'da çok önemli, dikkate alınmış bir değil ama Biruni bu yüzyılda gündeme getirilir. İbn Heysem'in eserleri gündeme getirilir filan. Buna kadim ile cedid diyoruz. Ve bu kültürün dayandığı mantık, ki biliyorsunuz klasik bilimin dili, bir belli bir büyük nedir caddenin dili mantıktır. Mantık eserleri tekrar yazılır, mantık incelenir, üretilir. Buradan bir çıkış bulabilir miyiz diye yola çıkılır. Fakat efendim, fakat yüzyılın sonunda özellikle alınan yenilgiler, e, askeri alandaki başarısızlıklar, bin yedi yüz yetmiş üç Küçük Kaynarca bunun için bir dönüm noktasıdır. Şunu fark eder Osmanlı entelektüelleri, gemi hareket ediyor. Bu geminin bir an evvel yenilenmesi lazım. Biz kadimi inceleyerek vakit kaybedemeyiz. E, cedid ile tecdit hareketine geçelim. Ve burada mantığa geçmeye başlarlar. Çok ilginç metinler var. Ma- matematiğe geçerler, affedersiniz. Mantığı bırakırlar, matematiğe geçerler. Çünkü modern dünyanın e, entelektüel dilinin, metafiziğinin matematik olduğunu anlarlar. Mühendishane denmesi boşuna değil. Osmanlı entelijansı, alimleri meseleyi çok iyi anlarlar. Modern bilim matematikle kurulur. Modern bilim esas itibariyle tatbiki bir felsefedir. Teorik bir felsefe değildir. Modern bilim esas itibariyle mütefennin zabit yetiştirmeye esas alır. Alime şu anda bizim hani bu biliyorsun Cumhuriyet döneminde de değil mi Ağaoğlu soruyor. Ne doktorası yaptın diyor bir tanesine, felsefe. Bize demirci lazım, filozof değil diyor. Bu çok önemli bir noktadır. Yani hızlı bir şekilde özetledim. on sekizinci yüzyılın sonuna geldiğinde artık Osmanlı uleması da dahil E, meselenin o yürüyen, hızlı hareket eden geminin yenilenmesi için e, tek bir çözüme var. Mukabele-i bilmisil. Bu tabiri onlar kullanıyorlar. Misliyle donanmak. Bizim artık Japonya gibi ya da henüz dünya siyasetinde yeri olmayan bir ulus millet gibi, bir devlet gibi oturup e, düşünmeye vaktimiz yok. Hızlı hareket etmeliyiz. Bir an evvel donanımımızı sağlamalıyız. Dolayısıyla mukabele-i bil misil teorisi geliştirilir ve e, tecdit ile ya da cedid ile tecdit hareketine geçilir. Bu ayrımlar kendi içerisinde de alt dallara ayrılıyor tabii. E, tamamen cedide odaklananlar, tamamen az da olsa kadimi güncellemeye çalışanlar ya da belirli bir süreklilik takip edenler. Bunlara girmeyeceğim. Bunlara belki arkadaşlarımız bahsedecek. Dolayısıyla e, tecdit hareketi dediğimiz hareket bugünkü anladığımız şekliyle çok basit bir birkaç alimin ya da birkaç kişinin entelektüel e, çabası değil. Doğrudan bir devlet projesidir. Osmanlı Devleti'nin projesidir ve Osmanlı Devleti'ndeki alimlerin projesidir. Yani mesela otursam size işte Minkarizade'nin ne yaptığını anlatsam, Nakipzade'nin ne anlatsam, o dönemdeki e, Fazıl Ahmet Paşa'nın etrafındaki alimler, Çatalcalı Ali Efendi gibi e, alimlerin neler an, yaptığını, bu konuları nasıl açtığını tabii uzun bir konu anlatsam. Bir devlet projesidir. Son derece ciddi planlanmış, organize edilmiş ve çift yönlü yürüyen bir projedir. Çevreyi, çeperi, halkı dikkate alan ve bir de içerideki yüksek İslam kültürünün üretildiği coğrafyayı alan şeklinde iki çerçevede devam etmiştir. Ve bu çerçevenin, e, bu teşebbüsün çevre kısmı İslam dünyasının bütünlüğünü, anlam değer bütünlüğünü bugüne kadar kurmamızı sağlamıştır. Merkezdeki teşebbüsler ise dediğim gibi farklı şekillerde cereyan etmiş. En azından e, bu yaklaşımların e, bizim kendimize belki örnek alabileceğimiz e, nedir? E, Bakülü Kutsi, Hayatizade, e, Abdullah Konevi ve Cevdet Paşa üzerinden gelen çizgisi bugün bizim bu konferansı ya da bu paneli yapmamızı mümkün kılan zihniyeti oluşturmuştur ki bunlar ayrı konferans konularıdır. Diyeyim ve burada bitireyim. Sorular faslında devam ederiz. Teşekkür.